Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Erdoğan az önce E Y T açıklaması yaptı arkadaşlar. Milyonlarca kişi bildiğiniz gibi emeklilikte yaşa takılanlar meselesini bekliyor. Ay sonunda netice, neticelendirilecek açıklaması yaptı. Bugün ayın arkadaşlar on dördü, yani on beş günden az bir şey kaldı arkadaşlar. Erdoğan Türkmenistan ziyareti öncesi önemli açıklamalarda bulundu. Türkmen gazına dair konuşan Erdoğan, temennim odur ki ülkemizi Hazar üzerinden getirelim dedi. E Y T için de tarih verdi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen Erdoğan'ın açıklamasına bir büyüteci kaldıralım. Antalya'da sel içinde bir açıklama yaptı. Kumluca ve Finike taraflarında sel olmuştu arkadaşlar bildiğiniz gibi. Afetin etkili olduğu ilçelerde genel hayata etkili afet bölgesi kararı alınmış. Vergi borçları ertelenmiş. KOSGEB'ten afetten zarar gören her bir esnafa iki yüz elli bin liraya kadar faizsiz acil destek kredisi imkanı sağlanmış. Toplamda yüz milyon lirayı, milyon lirayı aşkın bir destek bölgeye gönderilmiştir dedi Erdoğan. Ayrıca kara harekatı içinde cümleler kurmuş. Ama biz ilgilendiren kısımları, biz haber kanalı olmadığımız için arkadaşlar biz genelde taşeron, E Y T noktasında ve iş ilanları noktasında haber veriyoruz size. Evet, E Y T ay sonuna kadar neticelendirilecek. E Y T konusunda bu ay sonuna kadar bu işi netice, neticelendireceğiz. Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar. İnşallah ay sonuna kadar bunu karara bağlayacağız ve iki bin yirmi üçe masamızdan bunu kaldırarak girmiş olacağız. Olay bu açıklaması yaptı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Başkan Erdoğan direkt noktayı koymuş. iki bin yirmi üçe girmeden bunu neticelendireceğiz dedi. Yani arkadaşlar şurada on altı gün falan var. on altı günde E Y T tarihin karanlık sularında gömülecek diyelim ama keşke sadece doksan dokuz öncesini kapsamasaydı, herkesi kapsasaydı. En azından şu an altmış beş yaş olan emeklilik sınırını en azından şöyle bir elli beş yaşa indirselerdi tadından yenmeyecekti. Yani şu an yeni doğan bir çocuk ya da şu an S S K'sı olan bir kişi altmış beş yaşından önce emekli olamayacak arkadaşlar. Yani bu da çok yüksek bir rakam bana göre. Bunu kimse neden dile getirmiyor bilmiyorum ama insanlar sadece E Y T'yi doksan dokuz öncesi sanmıyor. Herkes yaşın biraz daha indirileceğini sanıyor. Genelde benim etrafımdan gördüğüm intiba bu. Ama sadece doksan dokuz öncesini kapsıyor bu olay. doksan dokuz öncesinde çalışan arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Hakkınızdır ama bana göre şahsi fikrimdir. Bana göre de şu altmış beş yaş herkesi ilgilendirdiği için altmış beş yaşta şöyle bir beş yaş ya da bir on yaş aşağı çekilmeliydi. Kadınlarda elli yaş, erkeklerde de elli beş yaşa çekilmeliydi. Bana göre emeklilik yaş sınırı arkadaşlar. Türkiye şartlarında altmış yaşında çalışacak biri çok zor bulursunuz. Bazı iş kollarında farkındaysanız. Ama şu an sadece doksan dokuz öncesini ilgilendiriyor. Bu ay sonu olay bitiyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biz gelişmeler vermeye devam edeceğiz.